Gelato con latte bio. Dondurma arabası Piaggio'dan, dondurma konteyneri. Çok güzel bir İtalyan dondurmacısı. Portatif bu şekilde hazırlamış abimiz. Viyana'da her gün burada buraya geliyor. Akşam öğleden sonra. Burada yazıyor zaten, Almanca da yazmış, İtalyanca da yazmış. Güzel bir şekilde yaptırmış bunu ekstradan. Kendine karavan şeklinde abimiz. Çok güzel bir şekilde, ablamız daha doğrusu. Bu şekilde güzel bir Piaggio'nun İtalyan dondurmacısı.
那我草莓酱。
Burada gördüğünüz üzere. Ben de alacağım birazdan bir tane. Herkese iyi akşamlar, iyi günler gün içerisinde izleyecek arkadaşlar için.